İki gazeteciye fiziksel işkence yapıldı sevgili izleyenler. Nerede diyecek olursanız Marmara Cezaevi, eski ismiyle Silivri Cezaevi'nde. Bunlar Batuhan Çolak ve Süha Çardaklı. İki isim de neden içeri girdiler biliyor musunuz? Neden şu anda tutuklu olarak yargılanacaklar biliyor musunuz? Kendileri Türkiye'deki sığınmacı politikasını veya Türkiye'deki bu göçmen politikasını sert bir şekilde eleştirdikleri için cezaevine girdiler. Ve hazırlanan dosyalarında veya hazırlanan o dosyada kendileri için veya iddianamede artık neyse kendileri için işte görüntü paylaşma, bilmem ne yapma, işte toplumda kin ve nefret duygularını uyandırma gibi gerekçeler vardı. Sığınmacı karşıtlığıyla. Herkes sığınmacıları desteklemek zorunda değil. Herkes göçmenlerin arkasında durmak zorunda da değil. Herkes A K P iktidarının göçmen politikasını desteklemek zorunda da değil. Çünkü bizler şehirlerde yaşıyoruz. Bizler o e, şehirlerde yaşanan olayları veya şehirlerin belli yerlerinde, ilçelerinde yaşanan olayları zaman zaman ekrana getiriyoruz. İnsanların sıkıntıları var, insanların dertleri var. Bu iki gazeteci Batuhan ve Süha da bunları dile getiriyorlardı ve iktidarın sığınmacı politikasını eleştiriyorlardı. Ama eleştiremezsin dedi. Yani gözdağı vereceğim sana. Bir şey çıkmaz bunlardan. Çıkmayacağını hepimiz biliyoruz. Ama önemli olan gazetecileri susturabilmek. Hani dedim ya, özgürlüklerin daraltılması, ablukaya almak, düşünceyi ablukaya almak ve bu düşünceyi kendi kafasının sadece içerisinde tutabilmek. O kadar. Bunu yapmaya çalışıyorlar. Cezaevine girişleri sırasında kendi istemleri dışında zorla ve cebren, bak zorla ve cebren, bu işkencedir. Ve zorla ve cebren olduğunu düşünüyorum ve bu fiziksel işkenceye uğruyorlar. Saçları üç numara kesiliyor. Duyuldu. Duyulduktan sonra da duyulduktan sonra da Adalet Bakanlığı soruşturma başlatmış bu olayla ilgili cezaevinde işte bunları kim yaptı ve bu iki gazeteci cezaevinde fiziksel işkenceye uğruyorlar. Kim bilir? Bakın bunlar seslerini duyurabilen insanlar. Hani e, ya duyuramayanlar ya işte gazeteci olmayanlar toplum önünde, bunlar toplum önündeki insanlar, toplumun tanıdığı bildiği insanlar. Bir Batuhan'ın, bir Süha'nın veya bir Barış'ın, bir Merdan abinin başına bir şey geldiğinde cezaevinde hemencik duyulabilecek veya bir Çiğdem'in başına bir şey geldiğinde hemencik duyulabilecek insanlar. Ama ya sesini duyuramayanlar kim bilir nasıl ma- manevi ve fiziksel işkenceye maruz kalıyorlar o cezaevlerinde. Adalet Bakanlığı'nın bu konu üzerine de gitmesi gerekiyor. Koşullar, davranışlar. Çünkü cezaevinde de olsa tutuklunun da mahkum veya hüküm giymiş olanın da bir hakkı var. İnsanlık hakkı var. Siz onu cezalandırabilirsiniz yaptığı suçtan dolayı veya yargılayabilirsiniz. Evet ama o o cezasını cezaevinde çekmek zorunda.
Suçu vardır, cezayı vermişsinizdir. Onun dışında ona fiziksel veya manevi bir e, psikolojik bir işkence uygulayamazsınız. Bunu yapamazsınız. Bunun denetimi cezaevlerinin yönetiminde olması gerekiyor. Ve bu şekilde fiziksel işkencenin ne olduğunu dair araştırın demiş. Saçlar gittikten sonra, o fiziksel işkence yaşandıktan sonra bu da yapılmış. İşte Türkiye'deki gazetecilik, özellikle muhalifseniz, özellikle iktidarın hoşuna gitmeyecek cümleler kurarsanız bunlar maalesef yaşanabilecek. Onlar sesimizi susturmaya kalkmasınlar demiş Pelin Demirel gönderdiği mesajda. E, ülkemde mülteci istemiyorum demiş. Bak Ersin demiş. Ersin Demir diyor ki ülkemde mülteci istemiyorum diyor. Evet, ben de diyorum ki mülteci sorunu, mülteci demeyelim. Çünkü mülteci ile sığınmacı apayrı kavramlar, artık sığınmacı e, pozisyonda. Ben bunun bir e, program dahilinde uluslararası güçlerle e, bu insanların artık memleketlerine gönderilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onlar oraya aitler, onlar buraya ait değiller. Ama tabii ki anayasaya uygun bir şekilde, uluslararası insan haklarına uygun bir şekilde ve uluslararası bir konsorsiyumla, grubun işbirliği, işbirliğiyle, bunun içinde de tabii ki hem büyük devletler olacak o bölgede e, ne bileyim at koşturan ve hem de e, Birleşmiş Milletler olacak. Ve ancak bu şekilde siz bu insanları götürebilirsiniz. He, al kulağından atayım, ben ona karşıyım. Al seni de atıyorum öteki tarafa. Yok. Bu insanlık onuruna aykırı bir durum. Böyle bir gönderilmeyi ben de kabul etmem, ettirmem de ve e, olmaması gerekir. Ama bir göçmen e, veya sığınmacıların geri dönüş programının da artık hayata geçirilmesini düşünüyorum. Ceza ayrı ama eziyet asla. Çok güzel bir söz. Kim söylemiş? Pelin söylemiş. Ceza ayrı. Cezayı vereceksin tabii ki suçu varsa ama cezaevi de olsa eziyet çektiremezsin insanlara. Zaten onlar orada kalarak o manevi eziyeti yaşıyorlar. Bir de fiziksel eziyeti üstüne koyduğun zaman bu sefer devletin resmi işkencesi olmuş olur bu. Resmi ve sistematik işkencesinden bahsediyoruz. Buna hayır. Buna hayır demeliyiz hepimiz eğer insansak. Biraz halk bu, bu kaçak göçek sığınmacı konusunda bir ayağa kalkmadı demiş. İddia edilen mülteci başına on bin dolar alıyoruz. Ee, ne güzel ekonomi değil mi demiş. Yerleştiler iyice gitmez diyenler var. Ama bunun artık bir program dahilinde gönderilmesi gerekiyor.